Muhammed İkbal binlerce kilometre öteden "Koş Mustafa Kemal koş, atın çatlayana dek" diye haykırırken bir kolunu Tınaztepe'de bırakmış, her cephede dövüşmüş Kurtuluş Savaşı gazisi Mehmet Ali Soy 26 Ağustos'ta arkadaşlarıyla taarruza kalktıklarında önlerinden geçen bir kurt gördü. Kurdu gören askerin hep bir ağızdan "Zafer bizim, İnşallah zafer bizim" diye haykırdığını anlatıyordu. Türk ulusu önüne düşen gölgenin kurt mu yoksa sıradan bir çakal mı olduğunu bilip anladığı zaman büyük işler yaptı. Tarih 1938'de Anadolu toprağına verdiğimiz adamın çok ender görülen kurtlardan biri olduğuna tanıktır. Kimsenin iftirası, tezviratı, karnından konuşması ona duyduğumuz saygı ve minnet duygusunu yok edemeyecek. Ne gizli etnik ajandası olanların durmaksızın sızlanmalarını aldıracağız, ne Türk ülkesini İngiliz iştirakli yeni bir reji idaresine çevirmeye uğraşanların iğneyle kazdıkları kuyulara düşeceğiz. Her şeyden önce ve her şeyden daha belirgin olarak su katılmamış bir Türk milliyetçisi olan Atatürk'ün anısı hiçbir tatlı su ideolojisine terk edilemez. Ne solun çekiştirmeleri, ne sağın biteviye, tek düze sloganik kalabalığı Türk tarihinin bu olağanüstü simasına bakışımızı bulandıramaz. Biz Atatürk'ü arkaik sosyalizmlerine meze yapanlardan da, ihvancı biraderlerden de öğrenecek değiliz. Seni rahmet ve saygıyla anıyorum. Bize yağma yok demeyi hatırlatan Yörüklerin büyük oğlu.
Ne mutlu Türk'üm diyene.